Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lol bebeklerimizi gemide gezdireceğiz. Kardeşimin adı Zeynep.
Ablamın adı Bilge.
Şimdi başlayabiliriz.
Yumuşacık. <laughs> Burada zıplayabilirim. Azıcık bir şeyler izleyeceğim televizyondan. Yatarak hem de. Şöyle yatabilirsem. Ay! Ah tövbe tövbe. Neyse ben de diğer koltuğa yatarım. Heh, şimdi oldu. Miau. Miau. Aa, kedicik. Ay sen çok tatlısın. Seni azıcık seveyim. Gerçekten. Oo, kardeş mı geldim? İlk kıyafetlerimi tıkayım. Hop. Ve hop. Hop. Düştüm. Bitti.
Oo, yukarıda çok güzel bir yatak var. Ben benim azıcık uykum geldi. Azıcık uyuyayım bari. Şöyle şapkamı da çıkarayım. Şuraya koyayım.
Hmm. Ay. Ah, bu beni yatmak istiyordu. Ama ee, Beşiktaş ayakkabılarını buraya koymuş. Neyse buraya koyayım ben. Ah, şimdi güzel yapayım. Hoppala.
Vay canına. Oh be. Çok güzelmiş. Sallanabiliyor. Yaşasın. Çok eğlenceli. Şu yastığı da şöyle koyayım. Belki bir kişi yatar. Ben böyle yatacağım. Ay yere düştüm, tövbe estağfurullah. Şöyle. Hı. Hı. Tamam, neyse yatacağım ben. Hoppa.
Pardon, kayar mısınız?
Ee, tabii ki.
Tamam.
Şöyle.
Yastığınızı da vereyim. Ben de
Teşekkürler.
buna böyle olur karnımda yakayım.
Şey, ben acıktım aslında. Acaba yiyecek var mı?
Birazdan yiyecek getireceğiz. Ama şu anda bir şeyler oturun.
Tamam, bekleyin bari burada.
Evet.
Aa, burada ne güzel. Yine arkadaşım. Seninle gelmek istiyorum. Gel o zaman. <laughs> Ben de güneşlenecektim.
Ay. Aa, ne güzel havuz. Ben şöyle eşyalarını, şöyle ayakkabılarını, demek ki ayakkabıları yere koyalımmış. Mayam da zaten içinde. Şöyle.
Pardon ufaklık.
Tamam.
Evet.
Şimdi girebilirim.
Woohoo! Aa, burada bir tane bir şeyler falan kayabilirim. Ama ben neyse. Ben birazcık gidebilirim. Ama ilk önce ayakkabımı çıkarayım. Hoppa. Ben artık bakayım. Hoppala.
Ah, bir sürü şey var burada. Acaba nereye geçsem ki? Hmm, büyük arkada gideceğim. Aa, burada yataklar var. Çok güzel. <laughs>
Tatlım, buraya dokunmak yok.
Tamam. O zaman ben de uyuyayım. Neyse. Çok güzel manzara.
Barbie çok güzel. Ama ben ona birazcık sıcak. Evet, sıcak.